Benim şimdi
Hani arkanı dönüp atacaktın? Arkanı dönüp atacaktın hani?
Yok anne. Arkamı dönüp atmayacağım.
Neden?
Çünkü şey böyle düşünsene. Dur böyle, dur böyle, dur böyle, dur böyle, dur böyle, dur dur dur.
Bak bak. Aferin be sana.
Aferin. Kocaman bir güçlü oldum.
Ne oldu?
Güçlü oldum.
Aferin sana.
Aferin bana. Durdum.
Sen kocaman bir abi oldun artık, değil mi?
Abi oldum.
Evet, aferin sana. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? No.
Bana versene.
Hadi gel senin. Kaydıraktan kay. Yavaş, dikkatli ol Karankuş.
Atacağım kocaman bir.
Hadi bakalım.
Elimi çocuk oldum anne.
Yapabilirsin, başarabilirsin. Hadi bakalım.
Başarabilirim.
Başarabilirsin.
Başarabilirim.
Evet.
Kaydıraktan atacağım.
Kaydıraktan Karan şimdi basket atacak arkadaşlar. Atabilir mi sizce? No no.
Bana versene.
Hadi kay, kay. Teşekkürler Meliha, hoş geldin. Dikkatli olur musun lütfen? Karankuş. Aa, bak. <laughs> Karan. Karan, ne yapıyorsun?
Dinozora bastım.
Dinozora mı bastın?
Evet. Anne ben takla atacağım basket topunu.
Basket mi atacaksın?
Evet.
Kaç yaşındasın Meliha?
Manyak sen 2 yaşında mısın?
Kaç yaşındaymış Meliha? Hadi bakalım sorduk. Okuma yazma bildiğine göre, yazabildiğine göre senden büyük.
Bana ver.
Hadi sana birazcık yaklaştırayım.
Bana versene onu.
Evet, Zehra teyzemiz de yayındaymış. Zehra teyzemiz merhaba.
Hop. Aferin sana. Anneciğim hadi in. İnerek. O zaman senin adın Meliha değil. Adın ne?
Adın ne?
Adın ne senin?
Ne sen onu ver.
Kalbim in sen al anneciğim. Bence ne yapalım biliyor musun? Bu karşı duvara da stickers yapıştıralım. Ne dersin?
Ne dersin?
Ne dersin? Hoş geldin Murat. Teşekkür ederiz.
Buraya da yapıştıralım.
Asel Miray, adın çok güzelmiş. Adınla büyü inşallah. Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın?
Merhaba Aytaç, hoş geldin.
Buraya da sticker yapıştıralım.
8 yaşındasın. Çok iyi. Merhaba Ayşe, hoş